Şimdi çiftliğimize geldik. Bakalım tavuklarımızın durumu ne seviyede. Hem de insanları bu yumurta tavukçuluğunda nasıl kandırdıklarını da size anlatayım. En azından aydınlanmış olursunuz birazcık daha. Ee, benim başıma gelenleri anlatırım. Benim bu piyasaya girdikten sonraki arkadaşlarımın veya YouTube mecrasından bana ulaşıp da, ulaşıp da abi ben böyle dolandırıldım, şöyle dolandırıldım diyenlerin ee, hikayesini anlatmak için bugün sizlerleyim. O zaman hiç uzatmadan videoya geçelim. Hepinize merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür diyelim. Ee, bu hafta neler yaptık? Videolar birazcık daha arası açılmaya başladı. Bunun farkındayım. Çünkü farklı işler arayışların içerisindeyim diyebilirim aslında. Yani alsat olur, farklı bir sektör olur. Buraya bir koyun düşüncem var. Koyun, kuzu, keçi olabilir daha doğrusu. Ondan sonra ee, bu işi yaparken bir iş daha yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü niye diyecek olursanız, tamam yumurta çok güzel ama ee, sıcak para hemen dönüyor yani. Yumurtan olduğu zaman satmama ihtimalin yok. Şu anda ben yumurtanın tanesini sekiz buçuk liradan veriyorum. Koli bazlı düşündüğün zaman çok güzel. Üstü Ramazan bay-, pardon Kurban Bayramı. Kurban Bayramı olduğu için geçen mesela şöyle örnek verecek olursak ben e, yumurtadan kesilmiş iki üç tane tavuk vardı. E, arkadaşlar istedi. Tanesini sekiz yüz liradan verdim ben. Al, geldi aldı kesti. Yolma derler bu tarafta. Tüylerini falan yoldular, aldılar gittiler. Öyle söyleyebilirim. Yani bu iş güzel bir iş. Ama yapabilirsen, zaman ayırabilirsen. Sigara sağlığa zararlı. Ama işin şu yönü de var. Ben mesela çok fazla görüyorum. Abi işte ben tavuklarımı aldım. Benimkiler hala yumurtlamıyor. Veya işte ölümler başladı. Ee, ben ortalama yüz yüz elli tane, yüz yüz elli taneye yakın bir tavuk aldım ben. Ondan sonrasında ne oluyor lan? Ortalık bir anda kızıştı. Bir saniye geliyorum. İşte yüz elli iki yüz tane tavukla başladım. Benim bende kaç tane öldü diye soracak olursanız altı tane falan öldü. Ee, altı tane falan öldü. Önceki olanlarla yola devam ettik. Aşı iğne vesaire vesaire derken olay buralara kadar geldi. Daha yumurtaları toplamadım. Birazdan yumurta toplarken de sizlere de yani videonun devamında göreceksiniz ki yumurta e, veriminde gerçekten kümesin iç ısısı, ışık, aydınlatma çok önemli.
Yani alakasız gibi gelebilir ama gerçekten de çok önemli faktörler olduğunu düşünen taraftayım ben. Yoksa ölümleriniz artar. Açık konuşmak gerekirse yumurta veriminiz düşer. Ee, olan tavuklarınızın başına zarar gelir. Yani şu anda ortalama bir fiyat verecek olursak lohman tavuğunun e, yark olarak konuşayım size. Daha yumurtlamaya başlamamış bir tavuk olarak konuşayım size. E, ne kadar? Ben aldığımda yüz doksan T L'lerde falandı. yüz doksan, e, iki yüz yirmi pardon iki yüz elli dendi bana. İşte ikisinin ortasını bulduk. iki yüz yirmi iki yüz otuzlara aldık. Ama şu anda YouTube'da çok fazla içerik var bu konu hakkında. Adam yazmış işte yüz yetmişe iki yüze yarka veriyor. Ya tamam güzel kardeşim, sen bunu veriyorsun da bu tavuk ne zaman yumurtlayacak? Hiç bunu söylemiyorsun ama. Bana, ben alırken bana denilen zaman dilimi şu şekildeydi. İşte abi e, bir aya yumurtlar. Ya kardeşim bunu nasıl bir aya yumurtlayacak? Yani bu bana gelen ağırlık e, net olarak konuşacaksak bin iki yüz bin iki yüz elli gram arasında bana geldi zaten. Bu tavuk bin beş yüz grama gelmeden, yani bir buçuk kiloya gelmeden bu tavuk yumurtlamaz zaten. Ya kimse kimseyi kandırmasın. Ben yüz yetmişe e, tavuk görüyorum sağda solda. Arkadaşlar yazıyor. Instagram'dan olsun, e, ne bileyim işte YouTube'da videoların altına olsun. yüz yetmişe yüz elliye satılan tavuktan bir hayır beklemeyin. Siz altı ay bir sene nereden baksanız siz bu tavuğu yemlemek zorundasınız. Başka bir ihtimaliniz yok zaten. Ki onu da geçtim. Ee, şu devletin yeni başlatmış olduğu kredi paketinden bahsedeyim sizlere. Devlet diyor ki Devlet diyor ki şimdi genç girişimci yapayım ben sizi diyor. Siz diyor tavuklarınızı alın diyor. İşte yüzde elli diyor ben size diyor hibe edeceğim. Ben ortalama bir hesap yaptığın zaman ortalaması beş yüz altı yüz bin falan. Devlet sana diyor ki iki yüz elli binini ben sana geri vereceğim. Ama diyor hiçbir şekilde diyor zayiatın olmayacak. Hiçbir şekilde ölün olmayacak. Devletin verdiği veya işte sağdan soldan e, bakıp bulduğunuz yerkalarda e, yedi yüz sekiz yüz gram aralığında. Gramaj olarak konuşuyorum ve fiyatı düşük. yüz yetmiş yüz elli, en fazlası yüz doksan diye duydum ben ama geçenlerde birkaç arkadaştan daha duydum. Sen bunu yüz seksene, yüz doksana, iki yüz aldığın zaman güzel kardeşim bu tavuk nereden baksan yedi sekiz ay boyunca yumurtlamayacak. Yem çuvalının bir tanesi olmuş sekiz yüz elli dokuz yüz lira. Yani bunları da düşünmek gerekiyor. Bunları da hesaplamak gerekiyor. Benim gibi kiracıysan, yani benim gibi ahırın kiracıysa, kendi yerin yoksa işinin durumu vasat. Niye diyeceksin? Ben alırım bakarım şu kadar şu kadar. Kardeşim o iş öyle olmaz. Emin ol o iş öyle olmaz. Niye diyeceksin? Sen şuraya gel beş yüz tane tavuk koy. Ee, bir ay gelirsin, iki ay gelirsin, üçüncü ay var ya sinir krizi geçirirsin. Yani size kimse bu gerçekleri açıklamaz. Ben size açık açık söylüyorum. Ee, yumurta fiyatını ne kadar yüksek tutarsanız, yumurta veriminiz ne kadar güzel olursa, tavuklarınız ne kadar sağlıklı ve ne kadar çok dinç olursa bu piyasada tutunursunuz. Bunun başka bir açıklaması yok. Hani derler ya iki iki daha dört yapar. Aynen o şekilde.
Ya bu tavukları buraya koymakla işin e, nasıl anlatayım size? İşin sonuna gelmiş olmuyor. Yani tavuğun, açık konuşmak gerekirse tavuğun götünde e, yumurtayla bu iş dönmüyor. E, birkaç videodan daha bahsedeyim sizlere. Arkadaşım bir tanesi yazmış. Tavuklarınızı alın, yumurtlamaya başlasınlar, o zaman pazarınızı belirleyin. Ya kardeşim, ben beş yüz tane tavuk aldım. Tamam, okeysin. Arada dışarı çıkmak zorundayım çünkü sağda solda e, köpekler var. Tavuklara saldırmasını istemiyorum açıkçası. Onu da baştan belirteyim. İşte arkadaş yazmış, beş yüz tane tavuk alın, tamam. E, yumurtanız çıksın. Ondan sonra pazar oluşturun. Şimdi kabataslak şöyle bir hesap yapalım. Hemen hesap, hesaplıyorum sizlere. E, beş yüz tane tavuktan günde dört yüz tane yumurta aldın sen. Günlük senin, daha doğrusu günlük dört yüz yumurta aya vurduğun zaman on iki bin yumurta yapıyor. on iki bin tane yumurtayı güzel kardeşim, yani biraz argo olacak ama sen hangi insanoğluna satmayı planlıyorsun? Yani kaç yüz koli yumurta yapıyor? Yani bunları da düşünmek gerekiyor. Sen bu işe girmeden önce şunu yapman lazım. İşte abi, abla, kardeşim neyse işte eşine, dostuna, akrabana. Hiç yumurtayı satamazsan şunu yaparsın. Ee, marketlerle anlaşırsın ama marketler ölü fiyatı alır. Geçen beni bir numara aradı. Abi işte yumurta işi yapıyorum. Tamam abi buyur gel konuşalım dedi. Gittik konuşmaya, oturduk. Adam benden üç liradan alıyor. Ya kardeşim sen üç liradan alıyorsun ya, bu tavuk günlük ortalama on yedi on sekiz gram. Hadi her şeye geçtim, düz hesap olsun diyorum. yirmi gram yemiyor. Yani yirmi gram yemini hesapladığın zaman yirmi gram yemini hesapladığın zaman çıkan sonuç ortada zaten. Yani kimse kimsenin kalbini kırmaz. Yani bu piyasada ekmek yiyeceksen mantıklı hareket etmen lazım. E ben sana geleyim üç liradan vereyim, sen o yumurtayı git on liraya sat. Niye kardeşim, ben salak mıyım? Ben satamıyor muyum? Senin on liraya sattığın yumurtanın aynısını, hatta size şöyle bir örnek vereyim. Bir saniyenizi alacağım. Bakın yani arkadaşın arkadaşın on liraya sattığı yumurtayı ben ortalama işte sekiz buçuğa falan veriyorum. Bir saniyenizi alacağım. Bakın. Bakın şu yumurtayı görüyor musunuz? Daha da göstereyim size. Hemen arka kameraya geçeyim. Bakın arkadaşın sattığı sekiz buçuk liraya veya işte on liraya sattığı yumurta boyutlarını gösteriyorum size. Bakın. Bakın arasındaki boy farkını da anlarsınız belki. Şöyle gösterirsek boy farkını da daha net anlarsınız. Yani bizim bu Türkiye şartlarında ya olacaksın ya da ava götüren, anladınız. Neyse, asıl konumuza gelecek olursak bu tavuklardan yavaş yavaş verim almaya başladık. Çünkü hani niye diyecek olursanız yumurta verimimiz arttı. Şimdi videoların neden geç geldiğine dönecek olursak farklı işler peşindeyim. Ne olur? Al sat olur.
Ee, ucuza yumurta toplayıp pazarlamak olur. Ama hani tanıdık bildik ee, toptancı demek istemiyorum. Aynı benim gibi üreticiler var. İşte yüz yüz elli taneyle bu işe başlamış. Ama yumurta pazarı yok. Ben bu tip insanlara hani destek olayım tarzında e, bir çalışmam var. Açık konuşmak gerekirse. E, onun dışında koyun kuzu işini merak saldım. Şu son on beş yirmi günden beri. Onun çabasındayım. İşte elektronikle ilgili birkaç atılımım var. Ee, gibi gibi söyleyebilirim sizlere açıkçası. O yüzden videolar birazcık geç geliyor. Ee, bir de son kez bir şey daha açıklamak istiyorum sizlere. Bu YouTube'da bir tane amca diyeyim size. Yani yaşı benden on beş yirmi yaş büyüktür benden muhtemelen. Bir tane arkadaş var. Bu arkadaş e, işte çiftlikler kuruyor. İşte tavuk getirttiriyor. Tavuk üreticisi olduğunu iddia ediyor diyebilirim sizlere. Belki tanıyorsunuz. Belki videolarına denk gelmiştir. Çünkü bu e, gezentavuk içinde e, video üreticisi olarak belli başlı insanlarız. E, YouTube mecrası olarak konuşuyorum sizlere. Şöyle bir şey söylüyor. Yani bu tavukları alıyorsunuz benden. E, tavuklarının fiyatına gelecek olursak en az alımı beş yüz adetten, yanlış hatırlamıyorsam en son. Ve arkadaş diyor ki beş yüz adeti diyor, tanesini diyor dört yüzden vereceğim diyor. Şimdi bakın beş yüze verdiği tavuğun, tamam mı? Ben size boyutunu gösteriyorum hemen. Bir saniye. Bakın arkadaşın beş yüze sattığı tavuk boyutu. Şöyle bakacak olursak bir, bir buçuk karış falan. Bakın ibiğini görüyor musunuz? Kızım, güzel kızım. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşın beş yüze sattığı tavuk. Şimdi bu tavuk nereden geldi diyecekseniz, bizim YouTube'dan birkaç tane arkadaşımla konuşuyorum. Yani YouTube'dan tanıştığım insanlar bunlar. Arkadaş gitmiş almış. Yani çok da güzel para vermiş bu arkadaşa. Neyse oraları geçelim. Oralar bizi bağlamaz. Ee, dedim ki hani bir tane tavuk verebilir misin bana? Ben iki yüz otuza aldığım tavuklardan bir tane verdim arkadaşa. O da bana bir tane bu arkadaştan verdi. Şimdi bu arkadaşı gözlemliyorum ben. Ayrı bırakıyorum. Ya abi adam, tamam mı, yemek yemeye bile, yani yem yemeye bile yüksünüyor. Yüksünüyor yani, öyle söyleyeyim size. Yem yerken bile ya düşünüyor. Ya benim iki yüz aldığım veya işte iki yüz otuz aldığım tavuklar abi patır patır atıyorlar. Yani bakın bunları e, dediğim gibi YouTube'da hiçbir videoda göremezsiniz veya bulamazsınız. Soru sorduğun zaman adam der ya benim tavuklarım o. Ya kardeşim senin tavukların on numara olabilir. Bana bu tavukların ne zaman yumurtaya düşeceğinin garantisini vermen lazım. Bana de ki yirmi günse bana de ki bir ay sonra yumurtlar. on gün yanılma payı verebilirsin. Bir tane arkadaş daha var YouTube'da. Ee, arkadaş şu tavukları almış. beş yüz tane miydi? Yanlış hatırlamıyorsam bin tane falandı. Onda E, ligorin tarzı olması lazımdı ya. Ama kahverengi yumurtluyor onun tavukları da. Bu arkadaş mahkemeye kadar gitti. Belki videolarına denk gelmişsinizdir. Şu anda benden çok çok abonesi var. O yüzden videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarını kısmında yorumlarınızı belirtmeyi unutmamanızı istiyorum sizden. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz. Sonrasında ee, bu arkadaş gitti dava açtı, şöyle yaptı, böyle yaptı ve işin sonunda kendini garantiye aldı. Nasıl garantiye aldı? Hani faturalı bir şekilde tavuklarını almıştı. Ve ben bu tavuklara, yeni aldığım tavuklara e, fatura alana kadar, yani faturaları kesilinceye kadar, aşı takvimlerine kadar o kadar çok diretmeme rağmen zor aldım. Niye? Ben bu kadından e, yaklaşık dördüncü kez tavuk istedik biz bu bayandan diyeyim size, isim vermeyeceğim. <coughs> Zor boz aldım. Öyle söyleyebilirim sizlere. Ki yarın öbür gün elimde kanıtım bulunsun istedim açıkçası. Yani işin aslı böyle. Şimdi yumurtalarımızı toplarken o tarafa geçelim. Yumurtalarımızı toplayalım, paketleyelim, siparişlerimizi oluşturalım. Yarın pazartesi. Siz bu videoyu salı günü veya işte pazar akşamı da izleyebilirsiniz. Zamanım kalırsa bu videoyu atacağım zaten. Ee, o yüzden bizi bu yolda desteklemeyi unutmayın. Yanlış bir kelime ettiysek kalbinizi kıracak veya yanlış bir cümlede bulunduysak, kelimede bulunduysak kusurumuza bakmayın. O zaman yumurta toplarken o tarafa geçelim. Kendinize iyi bakın. Şimdi videoyu buraya kadar izlediysen izlediysen eğer belli bir şeyler kafanda oturmuştur. Ee, dolandırılmamak için mantıklı hareket etmek gerekiyor bu işte. O yüzden bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız e, abone olup bildirimleri açmayı, yorumlar kısmında önerilerinizi, görüşlerinizi bizimle belirtmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya denk. Hoşça kalın.